dört eşittir dört doğru mudur? Matematiksel olarak baktığınızda eşitliğin iki tarafındaki rakamlar da aynıysa bunların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ama fizik bilmenize gerek olmadan, yani fizik bilmeden fizik yaparsanız eğer dördün dörde eşit olmadığını bulabilirsiniz. Ne demeye çalışıyoruz? Bir kere dördün yanındaki birimlerin aynı olması gerekiyor. Yani bir tarafta metre varken öbür tarafta kilogram varsa dört metre eşittir dört kilogram değildir ya da olmayabilir. Yani dört metre demirle dört kilogram demir aynı eşitliğe sahip olmayabilir. Yani ilk önce eşitliğin iki tarafında neyi neyle ölçtüğümüze bakmamız lazım. Yani dört tane armutla dört tane elmayı mı ölçüyoruz? Haydi eşitliğin iki tarafına da aynı şeyi koyduğumuzu varsayalım. dört tane elma dört tane elmaya eşit midir? Peki buna ne dersiniz? İki tarafta da elma var. Hayır. Çünkü eşitliğin iki tarafındaki adetsel olarak saydığınız elmaların da boyutsal olarak hacimlerini bilmiyorsunuz. Ağırlık olarak neye tekabül ettiğini bilmiyorsunuz. Yani dört kilo bir tarafta elma olduğunu düşünün. Orada yirmi iki tane elma olabilir. Öbür tarafta yine dört kilo elma olsun. Orada on beş tane olabilir. Sayısal olarak birbirlerine eşit olmayabilirler. Kilogram olarak birbirine eşit olmayabilirler. Ya şimdi Oktay Hoca nereden geldi aklına, bunu niye anlatıyorsanız derseniz eğer, yeni yıl geliyor ya, iki bin yirmi beşte etrafınızdaki insanları, personellerinizi, çocuklarınızı bu eşitliğe göre lütfen değerlendirin. Çünkü her insan kendine özel yetenekleri, yetkinlikleri olan kişilerdir. Aynı işi yaptırabilirsiniz. Bir fabrika bandına yan yana duran iki insan olabilir. Hatta ve hatta bunların deneyim süresi de aynı olabilir. Bir tanesinin minik motor hareketleri çok iyi olabilir ve işiniz de bunu gerektirdiği için o kişiyi başarılı olarak görebilirsiniz. Cebimize giren para başarılı olabilir. Bununla beraber diğer kişi başarısız değildir demeye çalışıyor. Yani Ahmet'le Ayşe'yi, Fatma'yla Mehmet'i lütfen kıyaslamayın. Zaten yasal olarak da baktığınız zaman iş dünyasını konuşuyorsak iş dünyasında bunları karşılaştırmanız mümkün değil. Yani iş dünyası hiçbir personeli diğer personelle kıyaslamaz, karşılaştırmaz. Hayatımızda da böyle. Yani iki tane evladınız varsa bunları birbiriyle karşılaştırmayın. Komşunun çocuğuyla kendi çocuğunuzu karşılaştırmayın. Bak komşunun çocuğu da seninle aynı okula gidiyor. Bak komşunun çocuğu da seninle aynı sınıfa gidiyor. Bak falancanın kızı bunları bunları yaptı. Sen ne yaptın? Sen bir koca bile bulamadın kendine. Sen bir iş bile bulamadın kendine deyip eleştirmeniz yersiz olacak. Çünkü eşitliğin iki tarafındaki şeyler birbirinden o kadar farklı ki bunları eşitlemeniz mümkün değil. Onun için her insanı kendi özelinde değerlendirmeniz, her iş yerini kendi şartlarının içerisinde değerlendirmeniz, her durumu kendi içinde bulunduğu şartlara göre değerlendirmeniz gerekiyor. Umarım eşitliğin iki tarafı hem sizin için hem de eşitliğin iki tarafında duran kişiler, şahıslar ve eşyalar için adil ve düzgün olur.